Bugün 9 Temmuz 2016.
Ha. <laughs>
Erzurum Oltu Bahçeli Kışla köyündeyiz.
Vay gezmeye geldim zaten ya.
Yani bizim köyde. Şimdi araziyi tarif edeceğim.
Eyvallah. Sağlık güzeldi. Seni sormalı.
Bulunduğum bölge Salların Tepe.
Çökebilirsin zaten. Özkan dayım falan böyle arkadaşlar işte.
Karşı gösterdiğim yerler Sarıtaş, Kiles, Keros, Maran Fırını, Deli Mahmut tarafı, Tik Güney, üst tarafta yaylamız, onun bu tarafında Örügün Ormanı, eski yayla tarafı.
Ayaklarını da çekeyim mi oğlum? He, Mesut da burada. Selamlar. Kusura bakma. Numaran kayıtlı değil de telefonu
Bu tarafa geliyoruz, Örük tarafı, Tike suyu o bölge.
Valla numaran kayıtlı değil de telefonu yeni aldım. Numaralar diğer telefondan aldım.
Şu gösterdiğim yerler Örüge çıkan yollar.
Tamam. Kusura bakma lan, telefonu yeni aldım ya.
Orada çayırlar köylülerimizin.
Numaran kayıtlı değil. O yüzden.
Burası Yalanguz, Evler Deresi, Şorun Güneyi, Aloların tarlalar.
Sen zaten yarrağımı. Sen ne yapıyorsun?
Buradan Cevizli'nin çağlamına aşağı.
Geziyorum öyle, ne bileyim, geldim öyle.
Karşı tarafta görünen yerler Killikler, Çeperli'den o tarafa.
Ha, karı kız.
Buradan aşağı geliyoruz Beden. Beden Kışla Köyü hafif görünüyor.
Yok ya. Gezmeye geldim diyorum.
Alt tarafta Smordun var. Yukarı Kumlu. Yine Cevizli mevkimiz, mezar tarlalar, Toptaş, Kışla. Oradan geliyorsun karşı dağlar, Balabanlar, Killikler, Kilise Düzü,
Muzo.
Ordu Bey, Serkin Taşı, Bahçenin Ardı, Kapılı, bizim köy.
Çaya.
Başka nereye kaldı? Tamam.